Ve her şey hazır. Az sonra ilk düdükle maç başlıyor. Merhabalar değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan hocam. Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Nereden bu kanıya vardın hocam? Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Pekala. Yönetmenimizden rica edelim ve evet şimdi kadrolar ekrana geliyor. Ve düdük geldi. Ve Oğuzhan Özyakup öne oynadı. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Pjanic. Şimdi bir orta. Gökhan Gönül ileri uzattı. Vida. Oğuzhan Özyakup. Top ayağına iple bağlı gibi adeta şov yapıyor. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe Spiker'de eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini türkçe spiker nokta com adresinden takip edin. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Top çizgi dışında ve out. Pası ileriye.
Aradan oynadı. İleriye uzun oynadı. Kaptırdı topu. Top boşta kaldı. Beşiktaş köşe vuruşu kazandı. Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Şut ama kaçtı.
Oralardan çok golü var. Uzaklardan çok sert ve darbeli vurabilen bir oyuncu ama bu kez olmadı.
İleri uzattı. Kaleci rahat aldı. Oğuzhan Özyakup. otuz dakika geçti bile. Oğuzhan Özyakup. Vida. Pjanic. Oğuzhan Özyakup. Pjanic. Oğuzhan Özyakup. Kanada bir pas. İleri uzattı. Vida. Oğuzhan Özyakup. Şimdi bir ara pası. Top çizgi dışında ve taç atışı yapılacak. Yerden bir orta. İleri uzattı. Havadan attı. Savunmanın müdahalesi yerinde ve tehlike uzaklaştırıldı. İlk yarı bitti. İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere.
İlk kırk beş dakika sıfır sıfır golsüz eşitlikle bitmişti. İkinci yarıda gol görebilecek miyiz? Düdük var. Offside.
Zamanlamayı daha iyi ayarlayabilse offside olmazdı ve hatta gol olurdu.
Beşiktaş orta bölgeye gönderdi topu. Sol kanada bir pas. Oğuzhan Özyakup. İleri uzattı. Şimdi bir ara pası. Atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Pjanic. Bu pas tehlikeli olabilir. İleri uzattı. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Oğuzhan Özyakup. Kesti pası. İleri uzattı. Öne oynadı. Şimdi bir ara pası. Şut açısı yakaladı. Şimdi bir orta. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Uzun oynadı. Top boşta kaldı. Rakibini çalım manyağı yaptı. Top boşta kaldı. Vida. Lens. Kanattan sürüyor topu. Ve Pjanic. Klas bir kurtarış. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Klas bir şut. İleriye uzun oynadı. En geriye döndü.
Şimdi bir orta. Top oyun alanını terk ediyor. Gökhan Gönül ileri uzattı. Beklediği pas bu değildi. Taç atışı ile maç devam edecek. Aradan oynadı. İyi pas. Bayrak kalkmadı, offside yok. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Taç. Top kapma mücadelesi. Vida topu ve pozisyonu iyi takip etti, kesti ata. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Pjanic. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.